Demokrat Parti, Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Ordu'da bir akaryakıt istasyonu önünde açıklamalarda bulundu. Enginyurt yaptığı açıklamada, hükümetin akaryakıt fiyatlarını %15 düşürdüğüne dair açıklamalara tepki gösterdi, akaryakıt fiyatlarının can yaktığını deklare etti.
Ne diyor dün Melih Gökçek? Akaryakıt fiyatlarını diyor, asrın lideri Recep Tayyip Erdoğan Dünya Savaşı'na rağmen diyor %15 düşürdü diyor. Bunu görmeyen gözler, bunu görmeyen insanlar var diyor. Melih Gökçek, şu tabelaya bir bak. Bir bak, bugün 11 Mart. Saat 6'ya 20 geçiyor. Motorin 23. Motorin 23.03. Kurşunsuz benzin 20.55. Nerede düştü Melih Gökçek? Bu milletle kafa bulmaya utanmıyor musunuz? Ne arsızsınız, ne utanmaz insansınız. Memleket batıyor. Akaryakıt fiyatları el yakıyor, can yakıyor. Elektrik fiyatları öyle bir hale geldi ki, bakın burası istasyon. Hava kararıyor, istasyon elektriğini yakmamış. Niye yakmamış biliyor musun Melih Gökçek? Çünkü %127 elektriğe zam yaptınız. 6 bin lira gelen bu istasyona 14 bin lira gelmiş. Dolayısıyla memleket her anlamda iflasa gidiyor. Bakın, daha dün kamudan hizmet alan müteahhitler, emin olun korkudan sesleri çıkmıyor. Bir şey söyleyemiyorlar. İsyan edemiyorlar. Ama batıyorlar. Batıyorlar, batıyorlar. Memleketi ne hale getirdiniz Adalet ve Kalkınma Partililer? Doktorlar gitsin diyorsunuz. 10 yılda, 12 yılda yetişen meslek mensuplarına, vatan evlatlarına, hekimlerimize bu ülkeden gidin demek ne demek? Bu nasıl bir devlet yönetimi? Bu nasıl bir devlet anlayışı? Yahu yeter artık ya. Yeter. Yönetemedikçe sürekli suçlu arıyorsunuz. Yönetemedikçe sürekli başkalarına saldırıyorsunuz.